Evet başkanım.
Yeni Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatif Başkanı Mustafa Salman, yaşanan ekonomik kriz ve etkilerini değerlendirdi. Başkan Salman, Adıyaman'a yatırımlar olduğunu ve kentin çevresinin değiştiğini belirtirken kredi başvurularının arttığını söyledi. Yeni Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi Başkanı Salman, 200'ün üzerinde başvuru yaptığını ve 30-35 milyon TL civarında bir paraya tekabül ettiğini vurgularken okulların açılmasıyla vatandaşları kırtasiyelerde alışveriş yapmaya davet etti.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Tabii ki dünyada yani daha doğrusu global bir yani şey olduğunu hepimiz farkındayız yani. Genellikle Adıyaman bu son dönemlerde bir atağa kalktı. Gerek yani bademde olsun, gerekse ticari boyutta olsun, ekonomide olsun, tekstilde olsun bir yatırım oldu. Yani şu anda Adıyaman genelinden de olsun, mahalle aralarına baktığımız zaman İstanbul'da dönüşüm olarak yani gelip de burada yerleşen yani geçmiş dönemde yani tekstil üretimi yani bu ne oluyor? İstihdam yaratıyor. Kahta'da 2000'e yakın yani insanın gelmesi, iş gücü olması, o insanların çalışması, her bir atölyede 10-15 kişinin çalışması tabii ki Adıyaman esnafına gerek yani ilin yani ekonomik durumunu değiştiriyor. Biz esnaf kefalet kooperatifleri olarak ki geçmişe baktığımız zaman gerçekten de şu anda biraz talep yani yoğun. Gerek yani maliyetlerin yüksek olması, esnafın yani bu konuda iş yapmaması dolayısıyla ister istemez. Ama bugün bankalar arasındaki fiyat yani veya dengesine baktığımız zaman esnaf kefaletlerin esnafa verdiği kredilerden dolayı ayakta kalması gerçekten de hem Adıyaman ekonomisine hem de ülke ekonomisine katkı sağlıyor. Yani geçmiş dönemlerde bu faiz oranlarının yüksek olması, şu andaki esnaf kefalet kooperatiflerinin esnafa verdiği kredilerin düşük olması şu anda mevcut olan sistemin, hükümetin katkılarıyla oluyor. İnşallah önümüzdeki süreçte bunun daha yani etkisini göreceğiz yani. Neden yani derseniz bugün Adıyaman'da 3 tane esnaf kefalet kooperatifinin olması, her birinin yani bu konuda esnafa katkı vermesi Adıyaman ekonomisine katkı sağlıyor. Şu anda bize bekleyen dosya sayısı 200'ün üzerinde. Yani rakama vurduğun zaman yani nerede bakarsan 30-35 milyona yakın bir para yani tutuyor. Bunların yani önümüzdeki süreçte tabii ki bizim yani temennimiz hükümetin ve de bakanlığın bize destek çıkması. Şu anda okulların açılmasında esnafın yani bu konuda dikkat ederseniz gerek yani kırtasiye esnafı olsun, gerekse yani bu eşyaların satılmasında esnafların yani dükkanlarında bu şok mu şu işte benzeri ulusal markaların Kırtasiye malzemelerini satması büyük bir esnafa zararları oluyordur. Biz bundan bir rahatsızlık duyuyoruz. Neden dersiniz? Bugün Adıyaman'da belli bir başı yani kesimlerin yani kırtasiye satması, ondan sonra büyük mağazaların bu yani ulusal markaların satılması gücümüz yani ona yetmiyor. Dolayısıyla biz bu konuda bir sıkıntı yaratılıyor. Esnaf olarak biz bunun karşısındayız. Yani bunu bir denetim haline gelmesi lazım. Denetim haline getirdiği zaman da büyük markaların bu konuda ucuza satılması, küçük esnafın burada mağduriyeti oluyor. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte inşallah gerek yani Adıyaman ekonomisine olsun, gerekse burada yapılan yani kredi notu bakımından Adıyaman iyi bir derece yakaladı. Biz burada gelen esnaflarımızı boş göndermeme amacıyla kendilerine katkı sağlamaya devam ediyoruz. İnşallah önümüzdeki süreçte hep birlik ve beraberlik içerisinde bu ekonomi sıkıntıları gidermeye çalışacağız.